Saniye her video yayınladığında biz onu izleyeceğiz mi ya? Hayır, Saniye'yi çok seviyorum, o ayrı. Herkes biliyor, Saniye'ye bayılıyorum yani. Tamam, şu an kanalda chatte yazılanlara göre karar vereceğiz. Saniye, saniye, saniye arkadaş, nasıl bir ortamın var? Yani bu nasıl bir saniye sevgisidir ya? Hayır, bana gurur veriyor bir de gerçekten bu kadar akıllı, bu kadar güzel içerik üreten bir kardeşimin bu kadar çok seviliyor olması gerçekten çok mutlu ediyor ya. Murat Soner diyenler var. Murat selamlar. Murat da çok tatlı adamdır. Ona da bayılırım. Filmler ve filmler. Ya filmler ve filmler kardeşimiz zaten ya. Gerçi trip attığı zaman beni kanalının önerilenlerinden falan çıkartmış ama bilmiyorum yani. Pınar ne oldu? <laughs> Canım benim ya. Canım benim. Duygusal çocuk. Kalbiyle karar veriyor. O öyle. Canım benim. Seviyorum. Saniye, saniye, saniye. Peki hangi videosu? Okey. Tamam, tamam. Bir dakika. Dur. Tamam. Dur. Dur. Herkes bir sakin olsun. Anlıyorum. Gerçekten. Sakin. İzleriz. Saniyeyi de çok severim. Ama şu olay artık şöyle bir noktaya gelmeye başladı yani. Saniye yeni video yaptığında eğer izlemezsek sıkıntı çıkmaya başlıyor. Bütün chat Saniye yeni video yapmış izlesene falan filan durumuna geliyor. İzleriz. Saniyeyi çok seviyoruz. Yaptığı videolara bayılıyoruz. Çok seviyoruz yani. Herkes biliyor bunu, yayınlarda 1 milyon kere söyledim zaten. Peki izleyelim arkadaşlar. An itibariyle yoğun istek üzerine artık izlemezsen kendimi keserim diyen arkadaşlara dayanamayarak Saniye'nin yeni videosunu izliyoruz. Yetenek Sizsiniz Discord 2. Tamam. Bakalım ne yetenekler varmış. Buyurun.
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Tamam başla.
U, I, U, I, U, I, U, I, U, I.
Selam, ne yapacaksın?
30 kat üst üste giymiş filan.
Tamam başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Wow.
Benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo,
<laughs>
Ben hareket yapacağım.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Like yapıyorum. Ben elimi 180 derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
O neydi ya? Gördünüz mü?
Bükeceğim.
Burada bir sıkıntı var. <laughs> Ve bir yandan da bu kötü bir şey yapıyor galiba. Bu kesin kötü bir şey yapıyor.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Mars ses çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Ne?
Buz devrindeki CD yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse, en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam, başla.
Ne?
Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika.
Kulaklıkla dinleyenler öldü şu an.
Kamera açacağım.
Hayır.
Ben o oynayacağım.
Abi ben uçacağım.
Tamam, uç. Ne oluyor oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Nasıl ya?
Tuttum.
Helal.
Ben patenler.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın.
<sighs>
Videos of fans screaming, they love me, they love what they're seeing.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam, başla.
Bitti abi.
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
<laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Bu çok iyiymiş. Bu çok iyi. <laughs> Çok güzel. Bu çok iyiymiş. Evet, şarkı geliyor arkadaşlar. Buyurun. <clears throat> Bu Sertab Erener aşk söylemeyeni dövüyorlar değil mi? Ya muhakkak herkes bir söylüyor.
You're toxic, I'm slipping under.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
I say like you like that, like you like that.
<laughs>
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet
Bu haber metinlerini okuyan arkadaşların nesi var? Sıkıntı ne? Gerçekten yani ne öyle bir Türkçe var, ne öyle bir konuşma biçimi var. Anlamıyorum. İstanbul'da böyle yağmur görülmedi. Ne oluyor? Ne oluyor? Neden? 35 araç birbirine girdi. Neden? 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 Ya bunu kim öğretiyor bu insanlara? Gerçekten. Bunu bilmek istiyorum. Ya biri bunu öğretiyor olmalı. Yani bu kadar çok insan birbirini taklit ederek bu kadar kötü konuşuyor olamaz çünkü. Biri bunu öğretiyor mutlaka. Harun Can haber metni okuyanlarla dalga geçti. Hayır geçmedim. Anlamaya çalışıyorum. Ne oldu? Neyse ben videoya devam edeceğim. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu video alamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam, bekliyorum.
Bir dakika, yeteneğini mi getiriyor şu anda?
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam, kamera aç. Tamam başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştır.
Neden o? Oğlum, ne oluyor, kustun mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne? Ya öyle.
Abi ben hırsızlık yapıldı.
Oğlum bunu nasıl video?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam, başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca S'e gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır.
Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam.
Uzumaki Naruto. Dattebayo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Bu ne, yetenek değil bunlar.
Bunun arkasına koyacağım.
Ben tavuk
Bu bana bir yerden tanıdık geldi. Bu neydi bu? Bir şeydi bu. Neydi bu? Bunu biliyoruz. Bir şeydi bu. Neydi bu? Bu ses bir şeydi. Bu bir şeydi. Bu neydi bu? Bu bir şey. Mavi bir şey vardı hani, mavi bir şeydi. Tabii ben o sesi biliyorum. Ben o sesi duydum daha önce. <laughs>
ses çıkaracağım.
Ya bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen, no no no.
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Bu ipi bu iki halkanın içinden geçirip daha sonra bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya video için?
Bu arada biraz daha geri çıksana ışık.
Kamerayı yatay çevirir misiniz? Durun kamerayı Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Tamam başla.
Vay arkadaş. Muazzam değil mi ya? Çok güzel olmamış mı? Çok güzel. Hemen biri kurgu yazmış buraya. Ya abi kurgu olsa ne olur olmasa ne olur Allah aşkına ya. Güzel bir şey işte. Güzel. Keyif aldık mı? Aldık. Beğendik mi? Beğendik. Muazzam. Çiçek gibi vallahi. Çok güzel. Çok sevdim. Çok sevdim. Çok sevdim. Emek veren bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel. Devam.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
<laughs>
Abi. Abi.
Benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan. Yürü be. Yürü be. Çok sevdim. Çok güzel video değil mi? Çok eğlendim. Güzel, güzel. Bayılıyorum böyle şeylere. Saniye her zamanki gibi harikulade bir video yapmış. Çok keyifli, çok eğlenceli, herkesi gülümseten tatlı bir şey yapmış yani. İzle, izle, izle diye haftalardır başımın etini yiyorsunuz. Buyur izledim. Hatta izlemekle de kalmayacağım. Kanala da kesitini koyacağım. Daha ne yapayım? <laughs> Yaparız bir şeyler. Çok güzel. Buradan sevgili Saniye'yi alkışlıyorum. Bu videoda emeği olan bütün arkadaşlarımı alkışlıyorum. Bu videoda görünecek medeni cesareti olan bütün arkadaşlarımı alkışlıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Başka insanların gülümsemesi için kendini komik duruma düşürmekten çekinmeyen insanlar vardır. O insanlar güzel insanlardır ya. Onları yıpratmayalım. Güzel. İzledim bak sonunda. Tamam. Ne güzel abi işte. İnsanlar rahat rahat. Bir dakika şimdi gördüm. Burada biri böyle saçmalıyorlar falan filan yazmış. Hayır abi, saçmalamıyorlar. Saçmalıyorlarsa bile bu onların tercihi. İnsanların elinden saçmalama haklarını almayınız ya. Lütfen. Bırakın saçmalasınlar. Neden olmasın yani? Bence hiçbir sakıncası yok. Birbirine gardiyan bir kalabalık haline gelmeye başladık. Herkes birbirini yargılıyor, herkes birbirinin ne yaptığına karışıyor, işte herkes birbirine ne yapması gerektiğini söylüyor falan filan. Boş verin bunları arkadaşlar. Biraz saçmalayalım, biraz eğlenelim, biraz gülelim, biraz komik duruma düşelim, biraz insanları güldürelim, biraz gülümseyelim. Bunlar çok şeker şeyler yani. Saniye'ye buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yine muhteşem bir içerik yapmış. Bayılıyorum. Kendisini alkışlıyorum.